Kaç zaman sonra şöyle abi kardeş, ha? Bir karşılıklı kahve keyfi yapabildik ya. Ama bundan sonra zor tabii.
Niye o? Niye zor?
Niyesin var oğlum? Bundan sonra abiye zaman ayırmak zor. Yüzünü gören cennetlik bundan sonra.
Ya abicim. Niye öyle olsun ya? Niye yüzümü gören cennetlik olsun Allah aşkına?
Şimdi önce bir evlilik telaşı. Ondan sonra balayı. E geldin işe başladın. İşten yorgun geleceksin eve. Ayşe karşıladı. Yeni evlisiniz. Çıktınız alışverişe. Akşam bir yemek yiyelim, romantik falan. Sonra çocuk müjdesi. He? Babalık heyecanı.
Ya abi sen de amma taktın şu çocuk meselesine. Biz daha yeni kaybettik bebeğimizi. Kızın travması var. Kolay mı atlatmak? Vallahi benim isteğim ne biliyor musun? Güzel güzel evlenelim, evliliğimizin keyfini çıkaralım. Çocuk biraz daha beklesin. Çocuk beklesin. Biz seninle bol bol kahve içeriz, merak etme. Biraz şu evliliğimizin keyfini çıkaralım ya.
Doğru diyorsun. O değil de işler de yoğunlaşıyor yani.
Vallahi benim işlerim sakin. Senin işlerin yoğunlaşıyor.
Senin benim mi var lan? Holdingin işleri ikimize yıkılacak işte. Görmüyor musun? Bunlar boşanıyor.
Şu mal paylaşımını yapsınlar da hayırlısıyla. Bana bak. Benden sana tavsiye, o topa sakın girme.
Babacısın sen.
E sen de anacısın.
Yapma ya. Velayetin babamda senin. Ha vallahi. Babası kılıklı.
<laughs> Ana kuzusu. <laughs>
Takılıyorum ya. Anacısı babacısı mı var? Ya oğlum. Oğlum annemin halini gördükçe benim içim kan ağlıyor ya. Nasıl olacak Ferit? Nasıl yapacağız?
Kolay mı abi? Onca yıl aynı yastığa baş koymuşsun. Hadi gittin tek celsede boşandın. Yaşanmışlıklardan nasıl boşanacaksın? Anılardan, geçmişten. Nasıl boşanacaksın? Bir evlilikte kaç ömür saklı? Annem babamın gözlerine baktığında sadece kocasının gözlerini görmüyordu ki. Gençliğini görüyordu. Geçmişini, anılarını, yaşadıklarını, bizi evlatlarını, acı tatlı günlerini görüyordu. Nasıl unutacak şimdi o gözleri? Ya boşandın, bir daha da bakmadın o gözlere. Unuttun mu yani? Boşanınca aynaya bakmayacak mı annemiz? Elbet bakacak. Bakacak. Üzülecek.
Kalp Yarası ATV'de.